Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir içerikle geldik. Azra ve Nehir ile beraber makyaj videosuyla geldik ama bu seferki video biraz başka.
Ama nasıl?
Azra gözü kapalı ablasına makyaj yapacak.
Ben de ona.
Nehir de gözü kapalı Azra'ya makyaj yapacak. Bakalım kim kazanacak? Sizler de puan vereceksiniz. Başlayalım mı?
Evet.
Kim başlayacak ilk?
Bana İspanya.
O başlasın.
Taş kağıt makas yapın.
Ben baş... Dur. Taş, kağıt, makas. İşte.
O başlıyor.
Evet. Azra başlıyor.
Bağlayayım mı?
Başlıyoruz.
Dur bağlayayım.
Evet, Azra'nın gözlerini kapattık. Şimdi evet, Azra'ya yardımcı ol.
Nerede lan bu?
Abla sana malzemeleri versin Azra, sen yapmaya başla.
Ben vereceğim. Şimdi ilk neyle başlayacağım?
Hah.
Bence ilk fondötenle başlasın.
Tamam.
<laughs> Nerede?
Dur Azra.
Dur otur. <laughs>
Dur bakalım.
Burada mısın? Yani
Buradayız, buradayız.
Dur Azra. Fondötenimizi bulalım.
ne?
Hayır değil. Bu al bakalım.
Şu dur.
Açayım mı?
Aç.
Açtım Azra.
Evet arkadaşlar.
Tamam dur aç.
Başladılar.
Açık.
Bakalım.
Yüzünü yer.
Durun durun.
Azra Nehir'e nasıl bir makyaj?
Dur. Bir fondötenle başlıyoruz.
Evet. Evet, Nehir hazırlanıp geldi arkadaşlar. Bir fondötenle başlıyor Azra. Bakalım.
Yüzünü yer bana, yüzün hangisi?
Burada.
Ağzına sürmeyeyim.
Çok merak ediyorum.
Heh, evet. <laughs>
Gözüne gel.
Ağzıma sürdü. Hadi.
Hadi Azra sürdün. Tamam yeter, boynuna sürdün yeter. Yaydır şimdi.
Dur dur bir de buraya sürsün.
Ne oğlum?
Tam oraya da sür. Ha, yardımcı ol. Evet. <laughs>
<laughs> Dur ben süreceğim ha.
Tamam. Tamam.
Tamam bu yeter.
Bu yana dur.
Tamam. Hadi yeter. Azra'cığım kapat onu. Heh.
Ben nasıl?
Bıyık yaptı.
Evet. Şimdi ver ona şey Nehir.
Al. Ay dur ayol. Tersten kapatın. Al bununla şimdi yaydır.
Hadi bakalım yaydır.
Nerede ya yana?
<laughs> Hayır, o kafasına gidiyorsun, olmaz. <laughs> He, orası
Tam burası mı?
Anne yaydırmadı ki.
evet. Nehir şurada, şurayı göster ona, yaydırsın.
Bak.
Hayır hayır şunu bana.
Tamam ver. Tamam. Artık olduğu kadar Nehir.
Anne korkuyorum.
<laughs> Tamam, ikinciyi ver, yaydırdı.
Dur dur dur.
Heh.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi böyle bir kapatıcı.
Ne o?
Evet, bir konteyner var.
Kapatıcı yani.
Bakalım.
Açayım. Nasıl açılıyor lan bu?
Tamam, sen elleme yüzünü Nehir'cim.
Anne nasıl açık bu?
Aç ablası, aç ver.
Ver açayım.
Yani hangi mantık bu?
Evet.
Al.
Ne bu ya?
Konteyner on, evet. Sür bakalım ablaya.
Dudağına mı sürüyor?
Hayır, yana, göz altına süreceksin. Evet.
Öteki.
Öteki.
<laughs>
Tamam oldu. Güzel. Güzel <laughs> gidiyor.
Çok güzel.
Evet.
Ben kapatayım.
Kapatmaya çalışayım.
Al bakalım.
Şimdi luç luç.
Hayır ama yaydıracağım.
Dur. Yaydır önce.
Evet. Yan tarafı da yaydır. Yan tarafı da yaydır.
Nerede lan o?
Öteki taraf.
Oldu mu?
Tamam oldu. Şimdi
Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapabiliriz anne?
far sürsün.
Hangi rengini sürsem?
Far fırçasını da ver. Kafana göre oradan işte görmeden. Dur ablan açsın. Evet.
Böyle.
Evet arkadaşlar, böyle bir
Al.
Hadi ya
far fırçasını da ver.
Bu far, bu şey. Bu far, bu fırça.
Çısı nerede?
Burada.
Nasıl far be?
Gözüme sürebileceğim.
İşte kapat gözünü. Gözün hangisi ya? Ya susun.
Tamam, sus. Sus. Evet, çok güzel gidiyorsun Azra. Çok doğru yere sürdün.
Bravo, nasıl ya?
Kapa gözünü.
Evet.
Gözünü kapa.
Kapat gözünü. Ha, orası tam alnın çatı. Evet.
<laughs> Gözün hangisi?
Evet.
Bu mu gözü?
Çok güzel yer.
Dur lan. Tamam dur ben seni.
Gerçekten doğru yere, evet. Biraz daha sür. Çok az sürdün. Tam orası, evet. Tam orası. Sür. Sür gitsin. Heh, tamam oldu. Yeter.
Dur diğer gözüne de süreyim.
Tam diğer gözüne de sür.
Göz sanıyor.
Tamam. Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Ay şunu mu diyorsun? Böyle sana bir sürü ruj seçeneği verdim.
Bu ne be?
Evet, ruja geçtik arkadaşlar. Bakalım.
Bu mu?
Eyeliner'daki.
Keşke bunu seçseydim.
Evet. Haydi bakalım.
Dudağın hangisi? Dudağın böyle.
Dur şimdi bulacak dudağımızı. Evet.
Dur ben bunu seç.
Açayım ver.
Dur ben bunu seçmeyeceğim.
Neyse al bunu sür. Bu şey lip gloss değil mi?
Evet.
Al.
Dudağı şey yapıyor mu? Böyle kirletiyor mu?
Simli işte.
Seninle bir ruj.
Hadi bakalım.
Açma.
Dur ben.
Ya açma gizli gizli.
Dudağın hangisi?
Sen bileceksin onu.
Tamam, güzel. Çok güzel oldu. Ah, tam yeri. Tam üstüne sürdün ama.
Dur ya bir tane daha. Bir tane daha süreyim.
Tamam.
Senin kafan bu mu?
Heh, tamam.
Kafama sürmüş.
Tamam. Tamam oldu.
<laughs> Yeter.
Şimdi bir tane de eyeliner ver ona Nehir. Bitirelim.
Şey kaş şeyi vereyim mi?
Tamam, vermene gerek yok ondan şu an.
Kapat.
O kendi çizecek zaten
Al Azra.
Kapanmıyor ya.
sana. Ha, sen kapat.
Ya.
Şimdi onu aç ver. Şimdi kalem çekeceksin
Bu ne?
O ne be?
ablaya Azra gözüne.
O ne?
Kalem çekeceksin.
Kalem nerede?
Al.
Veriyor işte, al.
Bu ne bu be?
Heh.
Göz şuralarıma.
Heh. Oraya değil, orası saçı. Saçı orası.
Çektim.
Tamam, öteki tarafa da çek.
Dur bekle, şuraya da çekeyim.
Tamam. Hah, tamam oldu.
Tamam. Dur.
Tamam yeter. Tamam yeter. <laughs>
Tamamdır.
İşkence görüyorum.
Evet.
Şimdi ben ona yapacağım.
Tamam, şimdi bitti.
Bir de bakayım ben.
Bitti.
Dur açma açma açma.
Tamam, daha bir şey yok mu orada?
Tamam. Bir de şimdi aç aç bakalım Azra. Nasıl oldu?
<laughs> Babama gitsene mi?
Nehir bak, bir de görsünler seni Nehir. Evet arkadaşlar, Azra'nın yaptığı makyaj bu.
Çok güzel. Şimdi ben ona yapıyorum.
Şimdi Nehir yapacak Azra'ya makyaj.
Çok iddialıyım.
Bakalım o nasıl yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi de Nehir Azra'ya yapacak makyaj. Gözü kapalı bakalım.
Bu ne be?
Gözü kapalı makyaj challenge yapıyoruz.
Şimdi bana verin bir şey.
Evet. Azra'cığım ablana yardımcı olur musun?
Dur anne, dur bekle, dur.
Bana şimdi fondöteni verin.
Dur bekle.
Fondöteni ver.
<laughs> Dur bekle, geleceğim, dur. Son bir şeyim kaldı. Dur onu da.
Azra'cığım hadi ama.
Azra
Anne.
Evet, şimdi Nehir yapacak.
bu fondöten mi?
O concealer.
Farklı bir şey verin o zaman.
Tamam, sen şimdi concealer'a başla.
Hayır.
Bununla başlayacağım.
Fondöten nerede bilmiyorum ki.
Ha, bunun içinde.
Azra'cığım sen de ablaya yardımcı olur musun?
Bir saniye.
Azra gel yüzünü bana. Anne ben nereden biliyorum ama ya.
Tamam sen yap. Hadi uzat ablaya. Tamam.
Anne sen gel. <laughs>
Gel bakayım.
Tamam. <laughs> Midesi bulandı. Evet, yaydır bakalım Nehir. Evet.
Ya çok iyi gidiyorsun. Aynen aynen.
Evet. Ağzına sürme Nehir.
Gel şuraya.
Tamam, güzel oldu. Tamam.
Kendime bakmak istiyorum.
Dur.
Tamam.
<laughs>
Oh.
Oldu mu?
Oh. Oh.
Tamam. Şimdi farı sür.
Saraydaki en güzel çocuk benim. Saraydaki en
Şey nerede
O
güzel.
bunun?
elinde doğru. Evet o. Sür hadi.
Dur ya.
Bana böyle sileceğiz.
Dur Azra'cığım.
Eliyle alıyor.
Ama bak o sana yaptı, sen de ona yap.
Tamam.
Sen ona yaptın, onun da sana yapması gerekiyor. Dur. Tamam. Heh.
Nasıl? Doğru yani.
Doğru doğru.
<laughs> Evet evet, çok
Çok doğru yere.
Sağ ol.
doğru.
Tamam. Heh.
Herkese.
Tamam.
Aa gözüne sürmüşüm.
Tamam. Şimdi yeter Nehir. Şimdi şununla yap.
Neyle?
Şununla.
Kendi bana eziyet çektiriyorlar.
Al burada bak elimde.
Ver elime.
Bununla şey yapacaksın.
Ne yapacağım?
Eyeliner çekeceksin. Ve bitireceksin.
Ay en zor yeri. Evet arkadaşlar.
Azra'cığım hadi. Tamam. Öteki tarafına da çek. Tamam oldu. Heh.
Anne.
Tamam.
Şimdi
Tamam bitti. Evet aç.
açayım mı?
Aç bakalım.
Ay şahanesi. Aa ruj.
Tamam boş ver ruju şimdi.
Anne dur şey o lip gloss.
Bu.
Bu mu?
O değil. O değil.
Ver.
O değil. Bu.
Ver o zaman.
Hı.
O değil mi?
Açtım, tamam.
Tamam, güzel oldu. Evet.
<laughs> Alay evet.
Ama sen yüzünü diyorum.
Tamam hadi. Evet, şimdi açıyoruz. Açıyoruz. Aç bakalım.
Oh, aynalar güzeli.
Nasıl olmuş?
Söyle bana.
Evet arkadaşlar.
Var mı benden daha güzeli?
Nehir sen de bak. Azra sen de bak kameraya. Evet arkadaşlar.
Ay, söyle ayna.
Hangisininki güzel olmuş?
Dur ama oraya bak.
Söyle bana ayna.
Buraya bak bir Azra'cığım. Evet arkadaşlar, hangisininki güzel olmuş? Nehir'in makyajı mı, Azra'nın makyajı mı? Nehir'in makyajıysa beğenin, Azra'nın makyajıysa yorum yapın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Bence benimki çok çok çok.
Kendinize çok iyi bakın.
Ay çok kötü.
Yeni videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ben kendime bıyık yapacağım.
Hoşça kalın. Kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayın.
Evet.